Burada Sarıkamış programı yapılıyor.
Şimdi aslında
Sarıkamış, Sarıkamış'ta niye Atatürk konuşacağız?
Sarıkamış konu. Yani Sarıkamış'ta kimi konuşacağız? Allah aşkına Hannibal'i mi konuşacağız?
aslında Sarıkamış'ta şehitlerin kahramanlığını gündeme getirmek lazım. Ben burada bazı konuları tespit et, ifade etmek istiyorum. Sarıkamış'ı gündeme getiren bazı kurumlar, bakıyorsun bir yığın ceset gösterisi yapıyorlar. Soruyorum, yani sizler de belki seyretmişsinizdir. O görünen cesetlerin Türk askeri olduğunun bir işareti var mı?
Ha, Rusların gömdüğü cesetler diyorsunuz.
Necati Beyefendi, bu Hafız Hakkı kitabını aynı endişeyi taşıdığım için ben o resimlerden kullanmadım.
Bir. İkincisini söyleyeyim.
Ve Rus yayınlarından bende dünya kadar fotoğraf var. Kullanmadım.
Onları İngiliz arşivinde mevcut. İngiliz arşivi Rus ve Türk askerlerinin görüntüleri diye arşivlerinde muhafaza etmişler ve biz de almış onu kullanıyoruz. Hmm. Türk askerleri diye.
Hı.
Farz-ı mahal. Gerçekten de öyle bir durum var. Ya insan bir savaşta bir savaşı anlatırken askerlerin cesetleriyle mi o savaşı anlatmaya kalkar? Bunların bir de kahramanlıkları var.
Ama öyle görülmüyor şimdi. Kamuoyunda görülen şu. Sarıkamış demek biraz önce Murat'ın söylediği gibi doksan bin askerin
Ha.
Gidip orada
kurşun atmadan ölmesi. Kafaya bu imaj, bakın kafaya bu imaj bin dokuz yüz yirmi birden itibaren oluşturuldu.
İşte demek ki bir, bir asırlık yalan üzerine oturmuştur bu.
yirmi bir kaç sene oluyor?
Necati Beyefendi eserleriniz yapıyor bu lafları.
doksan üç sene. Evet. Bir kısmı da dediği gibi.
Yani
Hangi asır?
eserleriniz ortaya atıyor bu lafları.
Bu lafları biz özellikle çürütmek için eserlerimizi <laughs> eserlerimizi ikaz ediyoruz.
Sizin yetiştirdiğiniz insanlar diyor.
<laughs>
Efendim, ee, bir kısa ara verelim müsaade ederseniz. Yalnız Sayın Ahmet Erkul, bu mangal gibi yürek, fındık kadar beyin lafı sizin programınızda duyduğumu hatırlıyorum.
Ayıp bir şey.
Hayır kardeşim, ben programda böyle birisi,
Ayıp bir laf.
Hayır.
Ayıp.
bir profesör abuk subuk laf etse cevabını alır benden.
Hiç. Ayıp bir laf.
O
Hayır.
Yani bizde değil, bizde değil.
programı ben izledim. Söyleyeni de iyi biliyorum.
Kim olduğunu geldi ismi.
Ha, ismini söylememe gerek yok ama bir profesördür.
O kişi İstiklal Savaşı yoktur falan diye laflar da attı ortaya.
Ayıp ettiğim o lafı
O mu?
O kişi.
söylemesi.
Evet yani, yani evet efendim.
İstiklal Savaşı da yok ya. Zaten yok. Bunu da
Ee, yani öyle bir bizim programımızda, bizim programımız o kadar seviyesiz laflara ev sahipliği yapamaz efendim.
Şimdi şair Bahtiyar Vahapzade, şunu kapatalım.
Bir hocam bir ara verelim. Hı.
Bahtiyar Vahapzade diyor ki, hakkı ayıklarız biz hak adına, dil uzun, el kısa, fikir derbeder. Ya Rab, bu dünyada öz evladına çirkef atan var mı bu millet kadar?
Doğru.
ya.
Olay.
Doğru bu, çok doğru.
Doğru.
Yani oturup, ya bunların hepsi kahraman.